Tiyatro ödülleri bugün sahiplerine verildi ve bu yılın en iyi oyunu Kocaeli Şehir Tiyatroları'nın Yaşamak mı Ölmek mi oyunu en iyi oyun olarak seçildi. Bunun dışında tören aslında çok güzel, akıcı, ferah, insan hiç sıkmayan sanatsal bir etkinlik içerisinde verildi. Özellikle törenin açılışında Nebi Bilgin'in arkadaşlarla birlikte yapmış oldukları müzikal gösteri gerçekten de harikaydı. Yine Yapı Kredi Özel Ödülleri Murat Ovalı'ya verildi. Enka Sanat Koordinatörü ve Jüri Koordinatörünü üstlenmiş uzun yıllar boyunca ve ödülünü Merve Dizdar tarafından aldı. Yine bu senenin en iyi erkek oyuncu ödülünü Çirkin oyunuyla Onur Berk Aslanoğlu aldı. Onur Berk Aslanoğlu aynı zamanda bu yılın Sadri Alışık Oyuncu Ödülleri'nde de komedi dalında en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştı. En iyi kadın oyuncu ödülünü Keldive oyunuyla bu senenin de en çok ses getiren oyunuydu. Oyun.